Merhaba arkadaşlar, ben Tatyana. Kanalıma abone olup Maldobet sitesinden bedava 20 free spin kazanabilirsiniz. Ayrıca para kazanırsanız da belge göndermeden çekim yapabilirsiniz. Tek yapmanız gereken kanalıma abone olmanız ve Maldobet sitesine üye olup bu kanaldan geldiğinizi söyleyip ve hediye free spin istemeniz. Ayrıca arkadaşlar her hafta çekilişler yapacağım. O çekilişlere katılmak için de videolarıma Maldobet kullanıcı adınızı yazmanız yeterli. Kankalar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tatyana ve Extra Juicy Megaways oyundayım arkadaşlar. Bir meyvelerimizi, bir şansımızı deneyen bir döndürelim bakalım. 17.224 TL bakiyem var ve bir onu satın alıyorum 1800 TL'lik. Ve oyunumu başlıyorum. Bol şanslar diliyorum kendime. Umarım Extra Juicy Megaways oyunumuz bana güzel kazandırır, güzel kazançlar verir. 12 free spinimizden başlıyoruz. Alıyorum, hatta şu anda risk almıyorum böyle bir ilk spinde. Diğer sefere belki döndürürüm, belki de daha büyük spinler gelebilir, daha çok. Bir bakalım şimdi. Heyecanlanıyorum, çok seviyorum bu oyunu. Şimdi çarpanımız var. Var, güzel. Vallahi 20 çarpan geliyor buradan. Aman aman aman, 2318 TL'ye başlıyoruz arkadaşlar. Güzel bir sensational kazançla bir başladık. Hadi güzelim, meyvelerim ya. Seviyorum lan sizi. Evet, kanalıma da abone olursanız arkadaşlar çok sevinirim. Ve bir like yorum yaparak kanalıma ve videoma destek atabilirsiniz. Evet, bu kadar mıydı ya? Çarpanlarımız var şu anda, patlama gerekiyor. Patlamalar olsun. Onca, ooo, portakallar, ziller. Vay vay vay. 15 çarpan. Tamam. Tamam, 405 TL güzel, nice bir kazanç geldi. Bak, o portakallar, portakallar. Neden böyle oldu? Yapma ya. Tamam, güzel kazancımız oldu aslında. 1800 TL bonus aldık. 1000 TL'lik üstte kazancımız var. Çok iyi aslında. Başladık arkadaşlar. O yüzden hemen 2000'e kaldırıyorum ve free spin'i yine satın alıyorum. Hadi güzelim oyunum. Hadi kankam.
Vekilim çeviriyorum bu sefer. Basıyorum. Bahis için çeviriyorum. Süper. 16 alıyorum. Alıyorum. Hiç düşünmüyorum hatta çevirsem mi çevirmesem mi. 16. Güzel. 16 free spinler başlasın dönmeye. Çarpanlar, patlamalar bol bol olsun lütfen. Yediler, yediler, yediler. Oo, aga 202 TL kaz. Oo, kirazlardan da patlama var. Çarpanı gerekiyor şimdi. Çarpanımız gerekiyordu ya. Tüh be. Aga var ya bir 10 çarpanı. 5 de olsaydı çarpanı çok güzel bir kazanç gelebilirdi. Güzel başladı ama bir bakalım. 7'lerden yine güzel oldu. 5 çarpanımız da var. Kirazdan yok mu ya patlama? Limonlar da bol aslında ama yok ya. Tamam. 510 TL oldu. Toplam kazancımız üzümler. Allah Allah. Ay. Bu çarpanımız 17 kazançtan. 17 kazancımız 3 çarpanımız oldu bu spinde. Çok da kötü geçti. Güzel bir büyük büyük elmasımız vardı 6 çarpandan. O da boşa gitti ki tüm spinler boşa gidiyor şu anda, sinir oluyorum. Moralim bozuldu ya. Hadi kirazlar. Tamam. Çarpan. 172 TL oldu ya. Tüh be. Son iki spinde hadi güzel patlamalar büyük. Büyük. 733. Acaba 2000'lik aldım diye mi öyle yaptı? 1800 alsam yine. <laughs> Yine alıyorum 1800 TL'lik indirdim hemen. Bakalım belki bu miktar parayla kazandırıyor. Çeviriyorum şimdi. Çevirsem mi? İnşallah boşa gelmez. Hey, aa, boş geldi. Ana yine boşa. Ana çok kötü oldu. Allah Allah. Parama yedek köpek. Yine ben zorluyorum arkadaşlar. Olmaz mı öyle şey? Olmaz öyle şey ya. Böyle kolay alınıyor mu? Aha, 16'yı alıyorum. 16 free spinler başlasın dönmeye bakalım. Kaybettiğim parayı da kazandık. Hemen. Bak bozuşuruz yoksa.
Limonlar. Uçar. Oo, çok güzel patlıyor şu limonlar arkadaşlar. 11 çarpanımız var. <gasps> 14. 3666. Oley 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 oley. Kara kızım. Sensational bir kazancımız oldu arkadaşlar. Tamamdır. Süpersin ya. 252 TL kazanç bu spinden. Süper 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 süper. Aga var ya büyüksün ya. Belli olmaz bu oyunlarda arkadaşlar. Ne oluyor ne gidiyor. Tam çukura batıyorsun diyorsun. Çukur beni çekiyor çok hızlı. Hemen yükseliyorsun birkaç spinde. Çok da konuşmayalım, nazar değmesin. Ay ay çarpan ay patlamadı be. Tamam. Tamam, limonlar da patlıyor. Portakallar patlasın, portakallar patlasın. Hadi ya. Buradan tamamdır. Da. Her patladığı zaman da çarpan vermiyor arkadaşlar. Oo, üzümler güzel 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 güzel. Var ya, çok çarpanlarımız da var arkadaşlar. Maşallah 90 TL patlıyor. Patlamaya da devam ediyor. Süper. 95 TL. 49. 49 çarpan. İnanamıyorum. İnanamıyorum şu anda ne oluyor? 4674 TL kazancımız bu spinden. Oh! Zillerimiz var. Zil zil zilliyor. 11 çarpan 297 TL kazanç. Nice bir kazancımız da oldu. Vay harikasın. Extra Juice. Megaways oyunu harika arkadaşlar. 9162 TL kazandırdı. Helal olsun be, mükemmelsin. Harikasın, harikasın. Hatta bir böyle kalsın ben diyorum galiba. Çok beğendim. Çok güzel toparladı ya. Ay evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Yine görüşürüz. Ben çok mutlu oldum. Çok güzel cep harçlığı kazandım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.